Merhaba Sıla Türkoğlu severler, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Oyuncu Sıla Türkoğlu'nun pürüzsüz güzelliği herkesi hayran bıraktı. Muhteşem güzelliği, göz alıcı görüntüsüyle harika fotoğraflar paylaşan oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan gelen en özel ve muhteşem paylaşımlar için kanalımı takip edebilirsiniz. Sıla Türkoğlu'ndan yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlar sizler için.